Ulaştırmadaki gurur yatırımımız bin dokuz yüz on beş Çanakkale ve Malkara Çanakkale Otoyol Projesi artık günler kaldı. Ee, gün, biz başından bugüne kadar çok farklı bilgiler verdik ama bugün biraz daha detaylara girmek istiyoruz. Özellikle köprünün güvenlik sistemleri ve Enlerin Köprüsü artık özel bir trafik yönetim sistemiyle desteklenecek ki yapay zekanın kullanılacağı bu köprümüzde e, aynı zamanda meteorolojik bulgular da dört ayrı kurulacak istasyonla sağlanacak ve bu e, bütün bu bulgular sürücülere çok özel bir teknoloji kullanılarak yapay zeka desteğiyle aktarılacak. E, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde artık son rötuşlar yapılıyor. E, köprünün projelendirme aşamasında artık e, yapay te- zeka teknolojisiyle birlikte yine güvenlik sistemleri de bir ilk teknolojiyle sağlanacak. Bu anlamda köprüde önemli bir fiber kablo donatım sistemi de e, geriye getirildi. Şu anda kameraman arkadaşım gösteriyor. Dört ayrı meteorolojik istasyon kullanılacak ve bu istasyonlardaki alınan bulgular yapay zeka trafik yönetim sistemiyle an be an sürücülere e, anlatılacak ve göstergelerde de değerlendirilecek ki sürücüler güvenlik sistemlerine e, artık bu yapay zeka destekli yönetim sistemiyle sahip olabilecekler.